Bekliyorum. Boş boş bekliyorum bir kişi gelmesini. Başlattım beş dakika sonra.
Gelenleri görmüyorsun bu arada. Sonradan gelip gözü görebiliyorsun.
Aa, bak burada kişi sayısı gözüküyor.
Peki.
Hı hı. Bak masa. Bir iki kişi gelsin. Boş boş bekliyorum.
Bu arada sonradan gelen kişileri görebiliyorsun. Gelen kişileri pardon.
Yok, YouTube'da gören gelen kişileri göremiyorsun. Yazan kişileri görebiliyorsun veya kaç kişi geldiğini görebiliyorsun.
Evet.
Bir de beğeni sayısı görebiliyorsun. YouTube öyle istek.
Tamam.
<clears throat> Dan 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 dan. Bir kişi geldi, anında çıktı. <clears throat> Bekleyelim. Hadi. Telif yemez inşallah. Ay doğru. <clears throat> Dur, kameraya ayarlayayım bari bir iki kişi gelene kadar. A yüz birden reklam değil. Bu kutuları aldım. Buna sticker koyacağım. Bunda squishy koyacağım. <clears throat> Paketlerin üstündeki yapışkanları açtım. Birkaç kişi gelsin, doldurmaya başlayacağım. Şarjım elli bir. Birkaç kişi gelene kadar kırk sekize falan düşer. İyi, bir dakika. Birkaç kişi gelene kadar böyle P C'lerimi kaplamıştım. Şunları kaplamıştım. Eğer şarjım yeterse P C'de yaparım. <clears throat> Bakın yeni yaptığım P C'yi göstereyim mi? Bu seti değil mi? Evet. Bakın ilk defa kaplamayla yaptım. Ve esneklik, kesinlikle bir hasar yok. Ama şöyle bir şey oldu. <clears throat> Mesela böyle gösterdiğimde sanki üstünde çizik gibi oldu. İki kişi geldi. Bunları koyayım. Şimdi şu kutulara dizmeye başlayacağım. Birinin <clears throat> içine stickerlarımı koyacağım. Aleyküm selam. Birinin içine Allah, hiçbir şey olmadı. Birinin içine de squishy'lerimi koyacağım. Hadi başlayalım. Ee, bütün evreni yıkıyorum. Bir dakika. Her yeri yıktım şu anda. Ne oluyor?
<clears throat> Şunu da koyayım. Altı kişi olduk ya bir anda.
Evet.
Sohbet mi gidiyor? Selam, aleyküm selam.
Evet, ben de dışarı çıkacağım ya.
<clears throat> Şimdi bunları doldurmaya başlayalım.
Niye?
Ablam arkadan telefonla konuşuyor.
Evet.
Onun içine sticker koyacağım. Şuradan sticker'ımı alayım.
Hmm. İyi, tamam.
Evet, çıkardım. Buradan
Tamam, hadi görüşürüz.
kamera açısını ayarlayamıyorum. <clears throat> Bunun içinde böyle stickerlerim vardı bayağı bir. Benim normalde yaptıklarım böyle pakette oluyor. Bunlar da ilk defa böyle tekli yapmıştım. Bunları bunun içine koyacağım. Merhaba, ne yapıyorsun? İyiyim, balığa yüzümü <laughs> eritiyorum. Şunları çıkartalım bir. İsmimi okur musun? Guest. İsim okuma yaparım. Sorun değil. Ama fark etmezsem. <laughs> Şimdi böyle kutular var. Bunu da bugün aldım marketten. Oyun videosu bilmiyorum. Bende şey vardı, döner oyunu vardı ya. Oyun, onun belki oynamasını çekerim, bilmiyorum. Şimdi bunlar var. Bunlar böyle masam. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Böyle şeyler var. Bunlar bayağı bir kalitesiz çıkmıştı. O yüzden bunları genellikle çok kullanmıyorum da sığmıyor. Nasıl sığdırmayı becer... Ay düşme bir. Bakalım şuraya dizmeye bir çalışalım. Bismillah. Biraz yamuk olacak ama. Abla niye öyle bakıyorsun? Subse, subpage öyle bir oyunu bilmiyorum. Bir de benim telefon şu sıralar hafıza hiç kaldırmıyor maşallah her şeyi. O yüzden az oyunum var. Toca Life World falan var. O da bayağı eskiden kaldığı için silmiyorum, öyle boş boş kalıyor. Bir de işte döner oyunu, yılan oyunu falan o tarz oyunlar var. Şu anda şarjım zaten çok fazla olmadığı için yetiştiremem büyük bir ihtimal. O yüzden onu da başka bir canlı yayında yaparım. Çünkü YouTube üç kere canlı yayımı engelledi. Yani çünkü ses veya başka birine ait diyordu. Sürekli engelliyordu yani. Üç kere engelledi. Sığdı bu ama bu sığmıyor. Katlasam ne olacak acaba?
Döner efsanesi aslında böyle şeyleri almadan önce nasıl diyeyim? Ee, hani böyle bir şeyler satın alıyorsun ya dükkana. Onları almadan önce biraz sıkıcı oluyor. Sonra ben aldım. Böyle birkaç tane bir şey aldım ama yeni olduğum için biraz güzel oluyor ama şu şeyi almasaydım keşke. Böyle bir tane alet var. Böyle dönerin fiyatını arttırıyor ama böyle nasıl diyeyim? Yakıyor böyle döneri eğer çok beklerse. Ne yapıyorsun abla? <laughs> Böyle çok fazla beklerse yanıyor. O yüzden güzel olmuyor. O aleti keşke almasaydım. Bunların hepsini ben yaptım ve buraya dizmeye çalışıyorum. Bu kutular da bayağı bir ucuzdu. Gördüğüm anda hemen alayım dedim. Eşyalarım, teşekkür ederim. Ee, sizde yükselmiyor mu? Yani yükseltiyorum ama şu ana kadar iki üç tane yükseltmiştim. Biri o patatesi daha hızlı şey yapma. Biri şeydi, e, çift taraflı döner bıçağı. Bir de bir şey daha almıştım. Ha, o döner aleti. Ay bu niye çıkıyor? Ha. Onları almıştım. O kadar aldım. Şu anda daha bir şey almadım bu arada. Ay her şey de düşüyor maşallah. Ama para da zaten oyunda kazandığımız para. Gerçek para değil ki. Bir dakika. Heh. Ablam o da... Ay bir dur. Allah'ım. Ben otomatik kesmeyi çok istiyorum ama o şu anda çok pahalı. Ben de sürekli girmiyorum zaten. Ara sıra giriyorum. Girdiğimde de az oynuyorum. Genellikle ben böyle telefondan çok oyun oynayan bir insan değilim. Genellikle video veya Netflix'ten e, K-drama falan izlerim. O yüzden böyle çok aa elim çok fazla oyun oynayan bir insan değilim yani. Onu söyleyeyim. E, hile. Ben daha önce önceki telefonumda bir tane oyunda hile denemiştim. Denemez olaydım. Telefona virüs bulaştı. Toca Life'ın şeyiydi. Telefona virüs bulaştı. Allah'ım çok kötüydü. Benim kuzenim de yaptı. Böyle telefon benim Allah'tan böyle tam yükledim, hemen sildim. O yüzden çok fazla olmadı en azından. Böyle sadece kasmaya başladı zaten. Ondan sonra mecburen telefonu değiştirdik. Benim kuzenimin telefonu direkt gitti. Squid Game ikinci sezon izledim mi? Evet, yedinci bölüme kadar vardı. Ben okuldan yedide çık altıda çıkıyorum.
Geldiğim anda izlemeye başladım. yedinci bölüme kadar olduğu için bitti zaten. Bir de çok saçma bitti hani. Bence daha ay ha bu benim çok sinirimi bozdu. Böyle hani bilmiyorum sekizinci dokuzuncu bölümler falan da gelir diye düşünüyorum. Çünkü böyle çok saçma bitti. Hani adam yakalandı. Bitti. Ben şu anda şey izliyorum. Mask Girl. Bir tane böyle kız var. Belki birçoğunuz izlemiştir. Bir tane kız var böyle. Çok şarkıcı olmak istiyordu. En üzüldüğün sahne var mı? Hatırlıyorum. Şey, neydi adı? Bir tane karakter ölüyordu. Ha, şey, e, mor saçlı bir tane karakterin, ha Mina, bir tane kız karakter vardı ya, o öldüğünde çok üzülmüştüm ya. Çünkü o e, mor saçlı da çok şipliyordum onu. O ölünce de çok üzüldüm <laughs> otomatik olarak. Bunları da dizelim. Ben bunları böyle diziyorum da. E, böyle her yer organizer dolu. Acaba nereye koyacağım? Şimdi bu kurbağalı da Allah. Benim hilem sitesi var. Güvenim. Ya ben aslında hileli oyun yüklemek çok istiyordum. Topol hileli yüklemeyi istiyorum. Benim arkadaşım yükledi. Onu tabii abisi yükledi ona. Ve çok iyi çalışıyor. Bayağıdır beri de şey yapıyor böyle. Oynuyor ve işte telefonuna bir sorun da gelmedi ama benim telefonun markası Venüs. Acayip eski bir model. O yüzden anında gidiyor. O yüzden ben bir şey yapamıyorum. Ee, bir de bu telefonu yeni aldık. <laughs> O yüzden bir şey yapamıyorum. Benim şuramda yara var. Göstereyim. Ve burası sürekli buraya değiyor. Aralara değiyor ve çok kötü acıyor. Şimdi bu bunlar böyle bitti. Bunlar kapaklarını takalım da ben bunları ne koyacağım acaba? Onu merak ediyorum. Bunları bir saklayayım. Bunu da saklayayım. Şunlar çöpe. Bunları çöpe atacağım. Geçmiş olsun ama bu bayağıdır beri var, artık alıştım. İnşallah da geçer. Geçmiş olsun için teşekkürler. Kaç abonem vardı? Benim mi? En son baktığımda dört yüz üç abone falan. Bu arada YouTube'a şey gelmiş. Yüksek, yüz seksen saniyelik e, video çekme gelmiş. O size de geldi mi? Bana bugün geldi. Hani geldiği an, ay ben niye bunu buraya koyuyorum? Geldiği an zaten şok oldum. Şu anda zaten bakabilenler bence gidip baksın yüz seksen saniye ona da geldi mi diye. Bence çok iyi ama kötü bir şey de var. Sadece on beş ve yüz seksen saniye var. altmış saniye yok. O kötü.
Bu kutuyu da buraya koyayım. Bende bir tane daha var ama bunu ben şey yap, kendim yapmadım şunları. Böyle eskiden çok popülerdi. Ben de almıştım. Sonra kullanmadım diye kesmiştim böyle. Ama bunların içindekinin hepsini ben yaptım. O yüzden bunu da koysam mı? Neyse koyayım bunları da. Buraya koyuyorum. Ben sticker markasıyım. Ama nasıl diyeyim, sticker'dan çok squish'im var. Veya P C'm var. Eğer bu arada yetişirse şarjım kaç? Şarjım yirmi altı. Şarjım büyük bir ihtimal yetişmez. O yüzden P C yapımını belki kaça gidiyorum? beşe gidiyorum. Ee, ortaokul bir. Hiç bilmiyordum. <laughs> Yani bence de beşinci sınıf olduğunda küçük bir şey de değil bence. Utanılacak bir şey değil. Şimdi bunları da koydum. Bunları bunun içine sığar mı ya? Deneyeyim. Şimdi haydi bismillah. Sığmadı ya. Bir kapatmayı deneyeyim. Allah. Sığdı gibi ya. Çok fazla büyüklük yapıyor ama neyse ya. Koymayayım bunu. O zaman onun yerine şunu koyayım böyle şerit şeklinde. Ama ne ara yirmi üç kişi geldi. Böyle. Bunlar bir aralar çok popülerdi. Ben de o ne be? Ben de bir ara almıştım.
Şurada acaba şimdi yayın şeyleri telif yiyor mu?
Hı. Ne oldu?
Ben deyince.
Ha?
Ben deyince telif yer mi?
Yer büyük bir ihtimal.
Sesi alabiliyor musun?
Alabiliyorum.
Al söyleyeyim. Çünkü telif yer yoksa.
Bir dakika, iki dakika bekleyin. Heh, ablamla konuşuyordum iki dakika. Ya ben bunu buraya sığ... Neyse böyle kalsın. Hiç uğraşmayalım. Burayı da sabır.
Bu üç tane kısım kaldı. Onlara da artık bulursam bir şeyler koyarım. Ya bu masa benim sinirimi çok bozuyor. Lan ha. Bunu da koyayım içine. Sürpriz paket yapmıştım. Onun içinden çıkarmıştım. Buraya koyayım bari onu da. Ih. Hı. Yok, bu burada kalsın. Allah. Ay yamuldu. Bunu kaldırıyorum. Şarjım. Şarjım on dokuz. Kişi sayısıyla aynı. Şimdi şunun içine ay bunun içine de squishy'lerimi koyacağım. Ama benim öyle çok fazla aman aman bir squishy'm yok. Hepsi de zaten kendi yaptığım kutuların içinde. O yüzden bakacağım. Eğer kutunun içine koymadığım varsa onları koyarım. Çünkü bazıları paketli, bazıları da değil. Şimdi bunu açalım. Ha, buradan açılıyormuş. Çok zekiyim. Bir dakika. <laughs> Evet, açtım. Şimdi şunu bir sabitleyeyim. Şu duvar kenarında. Şimdi bu buraya... O niye düştü be? Bu buraya girse zaten kapanmaz. Hani böyle kalır. O yüzden kendi yaptığım kutuların içinde var. Şunları bir tekrar koyayım. Heh. Kendi yaptığım kutuların içinde var. Bir bu. Diğer kutum nerede? Bir dakika, ben diğer kutuma bir bakayım. Diğer kutum yok bu arada. Ben bu köşeye koymuştum. Şarjım on beşe düştü. İki dakika bekleyin, ben bir diğer kutuyu bulup geleceğim. Arkadaşlar kutu yok. Ben bunun bir tane daha böyle daha dar bir halini yapmış. Sağlamdı. Ve şu an onu bulamıyorum. Abi buradaydı. Her gün burada kalıyordu. Nereye gitti? Aa.
Kutu yok oldu bu arada. İçinde squish'im de var benim. Aa. Ya kutu yok. Nereye kayboldu? Bulamadım kutuyu. Kaybolmuş. Onun içinde de bir tane Chromie squish'im vardı ya. O da bayağı iyiydi. Ana Zelal gelmiş.
Ne göre?
Bizim Kerem dayımı. Ha? Neyse bari bunun için... Ay niye döküldü ya? Bunun içine de o zaman bu kutunun içindeki squish'leri koyayım bari. Hani çünkü nereye kayboldu ben onu anlamıyorum şu anda. Hayattayım. Şu kamera açısı biraz daha böyle yukarı alsam. Kutuyu da şuraya çeksem. Evet. Onun içinden bu hayatınızda gördüğünüz en kötü squishy olabilir. Çünkü dünyanın en sert squishy'si oldu. Bu ne? Çok kötü. Bir tanesini buraya koyacağım. Çıkma çıkma çıkma. Heh. Bir tane böyle var. Bunu da buraya koyuyorum. Bu bütün kutuyu boşaltıyorum şu anda. Bu en güzellerinden. Bir tane böyle var. Bunu da buraya. Bu da girmiyor. Evet. Bir tane de şurada var. Böyle. Bu da çok sert oldu. Bu da buraya. İki yer boş kaldı. Bu kutuyu kaldırıyorum. İki yer boş kaldı. Bir dakika, şarjım altı. Şarjım şu an tam altı. Telefon şarjım da yok bu arada. Şu anda böyle oldu diyelim. Ben çünkü şimdi telefonumu şarja takacağım. Kapatmak zorundayım. Bir, bir saatte falan geri dönerim. Çünkü şarjım altı. yirmi iki kişi de <laughs> geldi. altı. Şunun içine diğer stickerlarımı da koysam yetişir mi acaba ya? Neyse dur, yetişir herhalde.
Bir dakika. Şu anda çıkarmaya çalışıyorum. Bir dakika. Kendi yaptıklarım da var. Bunu koymayacağım. O orada kalsın. beş. Bunu koymayacağım. Bunun içinde zaten var bu şekilde. Şunlar var. Bunları kapı açık kaldı. Her neyse. Bunları koyarım. Koyayım. Bunları, bu arada bunları ben kendim yapmadım. Şu içindekilerini ben yaptım. Bir de şunun içindekilerini ben yaptım. Bunları kestim. Aa, yanlış. Hadi çok hızlı olmam lazım. Çünkü şarjım biterse yanarım. Tamam, beş şu anlık. Çok kasıyor bu arada, farkındayım. Başka koyulacak yok. Bunları koymayayım. Şimdi mecburen kapatmak zorundayım. Bir dahaki yayında size ne yapacağım söyleyeyim mi? İsim şehir tarzı bir şey oynatacağım. Bir de benim futbol kartlarıma isteyene futbol kartı çektireceğim. Görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay Leo'larım.